Herkese merhabalar. Toplum olarak hep mutsuzluktan şikayet ediyoruz. Kariyer sahibiyiz, para sahibiyiz, meslek sahibiyiz belki ama mutsuzuz. Neden mutsuzuz sorusuna bir türlü çözüm bulamıyoruz. Bana göre bu mutsuzluğun altında yatan temel şeylerden bir tanesi başkalarının mutluluğuyla mutlu olmayı unutmamız. Bunun sebeplerinden biri de bana göre akademik başarının her zaman vicdandan daha önce gelmesi. Akademik başarı aslında hayatımızın sadece bazı dönemlerinde bize lazımken vicdan tamamında lazım. Ama bunu her seferinde unutuyoruz. Diyerek anıma geçmek isterim. Tramvayla seyahat ediyorum ve karşı tarafındaki koltuk boş. Umarım dedim karşıma kimse oturmaz ve rahat bir şekilde seyahat ederim. Derken bir tane beyefendi tak geldi oturdu. Sürekli bir konuşma çabası içerisinde. Bense sürekli kısa kesiyorum. Kısa cevaplar veriyorum ki sohbet kesilsin. En sonunda bir şey fark ettim ya, bu adam bir şey anlatmak istiyor. Postürümü ona doğru çevirdim, ona doğru baktım ve tebessüm ettim. Benden almış olduğu geri dönütten cesaret bulmuş olacak ki hemen konuya girdi. Oğlum dedi bugün işe girdi ve şu an onunla yemek yemeye gidiyoruz. Bunu kutlayacağız. Hayırlı olsun dedim. Nerede işe girdi tebrik ederim. Bir fabrikada dedi işe girdi. Sen dedi ne iş yapıyorsun? Ama bunu derken gözleri gerçekten ışıl ışıldı. Öyle parlıyordu ki oğlu işe girdiği için. Tam psikoloğum diyecektim ama o an bir yutkundum. Acaba psikoloğum dersem gözlerindeki o ışıltı kaybolur mu diye korktum belki de. İşsizim dedim. Üzülme dedi. Aramaya devam et ve eminim bulacaksın dedi ve sırtımı sıvazladı. Oradan ayrıldım sonrasında ve şunu fark ettim. O beyefendinin gururu bende bir huzura sebep olmuştu ve o huzuru bozmak istemedim. Onun mutluluğuyla mutlu olmuştum aslında. Bu anıyı anlatmak istedim çünkü mutluluğun ben bulaşıcı olduğunu düşünüyorum ve başkasının mutluluğuyla mutlu olmak için de sizleri teşvik etmek istedim. Umarım sizler de bu videoyu beğenirsiniz.